Allahu Ekber.
Marmaris'te yaprak dökümü yaşandı. AK Parti İlçe Başkan Vekili Hasan Engin'in annesi Gülhüsün Engin ve Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü'nün abisi Halil Ünlü vefat etti. bin dokuz yüz elli doğumlu olan Halil Ünlü'nün bir süredir kanser tedavisi gördüğü ancak yaşam mücadelesini kaybettiği öğrenildi. Ünlü'nün cenazesi öğle namazına mütakiben Armutalan Merkez Camii'nden kaldırılarak Armutalan Mezarlığı'na defnedildi. bin dokuz yüz otuz beş doğumlu ve aslen Rodoslu olan Gülhüsün Engin ise kalp rahatsızlığı nedeniyle Muğla'da tedavi gördüğü öğrenildi. Engin'in cenazesi ise öğle namazına mütakiben Merkez Eski Camii'den kaldırılarak Marmaris Şehir Mezarlığı'na götürüldü.
Allahu Ekber.
Cenaze törenlerine sivil toplum örgütü temsilcileri, belediye başkanları, oda başkanları, merhumların aileleri ve yakınları katıldı. Kanal kırk sekiz ailesi olarak merhum Halil Ünlü'ye ve merhume Gülhüsün Engin'e Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.